Evet arkadaşlar, arada bir vatozlara sindirimleri için salata vermekte fayda var. Sadece vatozlar da yemiyor bakıyorum. Yani lepistesler de salatayı bayağı seviyorlar, salatalığı daha doğrusu. Yavrular için de oldukça güzel bir besin kaynağı. Yani vatoz yavruları için de arada bir salatalık gibi şeylere akvaryuma bir çatalla koyun. Tabi belli bir zaman sonra çürümeden akvaryumdan çıkartın.